Yürü lan, yürü.
Ya polis sıkıştırdı diyorum. Yakalansam daha mı iyiydi?
Sessiz ol lan, Allah kahretsin ya.
Yakalansaydın lan. 30 binlik malın üstüne sifon çekeceğine ölseydin lan hayvan.
Ne diyorsun lan sen? Senin yüzünden hayatımı mı kaydırsaydım?
Ne diyorsun oğlum? Sus!
Karışma lan sen de.
Karışma Tahir. Hiç karışma. Ben bu herifi gebertirim. Gel lan buraya. Gel buraya.
Kaçma lan!
Öbür taraftan, öbür taraftan.
Zeynep'lerden ses çıkmadı daha.
İnşallah konuştururlar çocuğu.
Rıza Baba çok fena asıldı meseleye.
Onun asılmadığı mesele mi var?
Ali dikkat et.
Dur dur dur.
Dur, dur. At silahını at. At. Kaçma polis. Ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun dedim. Ne? Okan!
Allah kahretsin.